Arkadaşlar, ben Darkness Prime. Bugün ekstra video iki çekiyorum. Bakın burada ne var? Süper lazer kuyruklu, asit dikenli, hem de asit atabiliyor. Süper desenli, lazer gözlü, süper robotik cyborg asitli akrebi. Kısaca akrep. Bu ekstra video iki, söylediğim gibi. Bunda sadece bunu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi oynuyor kuyruğu. Bence çok güzel olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay yapılıyor. <laughs> Merak etmeyin. Direkt veda etmeyeceğim. Aman ne güzel. Hemen bir magic yapalım. üç, iki, bir. Magic. Dırı dırı dırı. Evet. Magic sayesinde geri döndü. İşte buralar hareket ediyor. Hassas olduğu için. Şu boşluğu görüyor musunuz? Çok havalı. Çok havalı. İşte böyle. Şu deseni nasıl nasıl yapılacağını anlatacaktım ki şaka yapıyorum, anlatacağım. Şaka yapıyorum, anlatmayacağım. <laughs> Ha, Injustice sekiz de yakında gelecek. Ne zaman gelecek? Bu hafta sonu gelecek. Ee, Roblox videosu çektim. Onu da hafta sonu paylaşacağım. Önceki hafta çekmiştim. Bu da bir bülten oldu. Ve Scorpion'un tanıtımı. Bugünlük de bu kadar yeter. Zaten bugün iki video paylaştım. Öbür videoyu görürsünüz. Ee, hadi hoşçakalın. Öbür bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.